Giresun'dayım Piraziz'de. Pansiyonda kalıyorum annem. Ayaz oluyor geceleri. Üşüyorum. Üşüyorum ben annem. Pansiyonun camından Karadeniz görünür. Ne zaman sizi ansam dalgalar hep büyür. Büyür annem. Akşam altıda yemek var. Yedi olunca etütler dolar. Dokuz olunca yatağa dolar. Hep sizi düşünürüm. Sizi düşünürüm annem. Bazen etütte dalar giderim. Babamı, kardeşlerimi özlerim. Dermanım yok, tutmuyor dizlerim. Yollarım uzak, gelemem. Gelemem annem. Akşam olanda karanlık çöker. Herkes evlerine gider. Bir hasretlik türküsüdür dilime düşer. Söyler dururum. Dururum annem. Geceler karanlık, geceler uzun. İçime çöker her gün hüzün. Nerede ellerin, nerede o nur yüzün? Bazen ağlıyor, bazen de gülüyorum annem.